Öncelikle arkadaşlar videoya başlamadan önce şunu söyleyeyim. Arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın. Gerçekten gece yarısı çok televizyon sesi geliyor. Yukarıdan, aşağıdan, annemgilin telefon izleyişinden falan. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse ben lafı uzatmadan hemen videomuza geçelim. İşte telefonu hazırladım. Tamam. Artık videoma başlayabilirim. Herkese merhaba arkadaşlar. Ne oluyor ya? Dur, dur kapatayım şu videoyu, tekrar çekeceğim. Anne, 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 ne oluyor? Tatlım bir saniye. Gel. Anne yine ne düşürdün? Hiçbir şey tatlım. Bana hiçbir şey diyorsan çok garip bir şey olmalı. Değil mi? Tatlım ne alakası var? Hiç garip bir şey olmadı değil mi? Hiç garip bir şey olmadı. Hiç garip bir şey olmadı. Yalan söylemek de çok kötü bir şey. Çok kötü yalan söylüyorum. Yok tatlım, ben sana yalan söyler miyim hiç? Hiçbir şey düşünmedim, merak etme. Peki. Bu ses ne peki anne? Ne sesi tatlım? Diye ses geliyordu ya. Ha, o mu, süpürge açıyordum. Süpürge mi? Ne süpürgesi ya? Anne ama ben video çekiyorum, video çekiyorum. Videoda ses yapılmaz, ses yapılmaz. Tatlım ama ben ses yapıyorum. Çünkü süpürge açıyorum. Anne süpürgede ses olmaz. Olur. Bu kuralları bilmiyorsun sanırım. Evet ki bilmiyorum. Bilmemem normal, anormal bir şey. Normal bir şey değil. Oh, neyse. Bugün kuzengilin geliyor. Ne? Hayır. Yok. Canım gelmiyorlardır. Senin bana yine büyük oyunlarından biri değil mi anne? Çünkü onların geldiği zaman neler olduğunu biliyorsun. Tatlım bilmez olur muyum? Sen ortalığı yine ayağa kaldırıyorsun. Yine ayağa kaldırıyorsun. Sen neden ortalığı hep ayağa kaldırıyorsun? Neden herkesi dağıtıyorsun? Anne ben herkesi dağıtmıyorum. Artık yalan söylemekten vazgeç.
Ya söylemiyorum bir kere. Hem sen ders çalıştın mı? Allah'ım 24 saat ders mi çalışılır ya? Şurada video çekiyoruz, adam akıllı bir video çekelim dedim. He. Ama çekemedim bak. Aa, aşağıdaki komşular artık siz de ses yapmayın be. Televizyon sesi yapıyoruz. Neyse anne çık, ben video çekiyorum. Tatlım çıkmış olmuyorum ben, düşmüş oluyorum. Aman başım. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım minişi göstereceğim. Hı. Yeni aldığım miniş benden garanti. <laughs> Anne! Anne. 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 Telefonum düştü. Anne video çekiyorum. Sen neden böyle yapıyorsun? Tatlı video çektiğimi bilmiyordum. Video çektiğimi bilmiyor muydun? Video çektiğimi nasıl bilmezsin? Bilmiyordum. Çünkü bilmiyormuş gibi oldum. Bilmiyordum çünkü bilmiyormuş gibi oldum. Ne demek anne ya? Bilmiyordum çünkü bilmiyormuş gibi oldum. Ayrıca bu sesler ne? Televizyon sesi mi? Baban şey izliyor. Film izliyor. Ben diyorum bu sesler nerede geliyor? Babam film izliyormuş. Baba az kıs şunu şeyini ya. Az önce kıstı ya kızım. Neyse sen çık. Ben biraz şey yapacağım. Video çekeceğim. İyi. Tatlım sürükleyemiyorsun. Neyse anne sen çık. En iyisi ben de şunu kurayım. Tarafını şöyle kuralım. Tamamdır. Anne çıkar mısın? Video çekemiyorum yoksa. Niye? Yani baba ya savaş filmlerimi izliyor yine. Çok ses çıkıyor. Bak anne video çekemeyeceğim. Kesin çekemeyeceğim. Tatlım çekersin ne olacak ya? 2 dakikalık bir şey sonuçta. 2 dakikalık mı? Sen bana 2 dakikalık mı diyorsun anne? Hiç de 2 dakikalık bir şey gibi gözükmüyor bu. 2 saattir bir orada şey izliyor. 2 dakikalık bir film olmaz. Ayrıca sen benimle dalga mı geçiyorsun? Neyse ben gidiyorum. Bay bay.
Allah'ım. Neyse ben de ışıkları kapatacağım. Minişimi gösterip sonra ışıkları kapatacağım. Uyuyacağım, yeter ya. Herkese merhaba arkadaşlar, hemen hızlı olmamız lazım yoksa Aa! Yeter lan. Yeter. Çıldırdım. Çıldırdım. Yeter, beni çıldırttınız yeter. Yeter. Biriniz televizyon açarsınız. Biriniz ne bileyim videomu bozarsınız. Bak hala açıyor. Bir video çektirmediniz ya. Adam akıllı video çekemiyoruz şurada. Yeter. Çıldıracağım aldım. Bana adam akıllı bir video çektirmediler şurada. Şurada ne güzel video çekeceğiz. Niye karışıyorsunuz ki siz? Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi hızlıca minişimi göstereceğim. Çünkü arkadan bir sürü ses geliyor. Umarım kusura bakmazsınız. Hemen ben minişimi getiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu miniş görünmez miniş. Bunu biz Almanya'dan aldık. Almanya'dan, Fransa'dan falan, Fragot'tan falan geldi. Neyse, umarım minişimizi beğenmişsinizdir. Bu da Tarı. Sizleri çok seviyoruz. Bye bye. Tamam, yolla bakalım. Adını da miniş tanıtım. Ay. Artık ben de uyuyayım. Şu ışığı söndüreceğim. Şu yüklenir. Ben de odama gidiyorum. Şu ışığı kapatayım. Odama gideceğim. Yatacağım artık. Şurada ışıklar vardı. Kapattım. Ha, ışıkları kapattığıma göre yatmaya gidebilirim artık. Ah, sonunda yatma özgürlüğü. Yeee, yatacağım.